Siz ne kadar çok üretirseniz o kadar çok elemana ihtiyacınız oluyor. İnsanların karnını doyuruyorsunuz. Ekonomimize güç sağlıyorsunuz. Ülkemizin zenginleşmesine güç sağlıyorsunuz. Sanayiciyle iş arayanları buluşturduk. Onu da yanınızda, arkanızda olduğumuzun bilinmesini istiyorum. Hep birlikte hem Ankara'mızı hem ülkemizi ileri devletler seviyesine hep beraber çıkaracağız. Bunda bir katkımız olursa bundan son derece mutlu olacağız.
Özellikle kurucusu olduğumuz Elmadağ Mobilyacılar İhtisas Organize Sanayi Bölgesi, mobilya üreticileri kümelenmesi açısından da bölgeye önemli kazanımlar sağlayacaktır. Bu kazanımlarda gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın, gerekse Elmadağ Belediye Başkanımız Sayın Adem Barış Aşkın'ın üreten ve katma değer yaratan biz sanayicilerin her zaman yanında olmasının payı büyüktür.
Ancak bu dört buçuk yıl boyunca da sanayicilerimizle bir aile ortamında, bir abi kardeş ortamında yine birlikte olduk. Bu yüzden bu gösterdiğiniz ilgi için, yakınlık için, sıcaklık için e, şahsıma hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Büyükşehir Belediye'mizin yapacağı işleri ilçe belediyesi olarak yapıyoruz. Bazen ilçe belediyemizin yapacağı işleri Büyükşehir Belediyesi olarak yapıyoruz. Ama halkımıza hiç bu ayrımı hissettirmiyoruz. Bunun da en büyük mimarı Sayın Başkanım. Ben bir abi olarak görüyorum, bir Elmadağ'ın hamisi olarak görüyorum, sahip çıkanı olarak görüyorum. O yüzden kendisine hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.